Burada bir virajımız var. Bir bakalım mı? 4MATIC. Çok keskin bir viraj bu arada. 80'den bir bastım. Hızlanmasını da görelim. Bakın 140 oldu, 150 oldu. Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün Çakıroğlu'na geldik ve gerçekten çok merak ettiğim, bu zamana kadar hiç kullanma fırsatı bulamadığım ama ah be keşke bir denk gelse de kullansam dediğim bir arabanın içindeyiz arkadaşlar. Bugün güzel bir Mercedes'le beraberiz. En merak ettiğim kasalardan bir tanesi W212 Mercedes'le beraberiz arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olur. Bir Mercedes sürüşte hangi noktalarıyla ön plana çıkıyor? Bunu W212 ile beraber anlatacağız. Umarım izlerken siz de keyif alırsınız. Şimdiden hepinize iyi pazarlar diliyorum. Hızlı bir şekilde arabadan çıkıyorum. 35 derece şu anda gösteriyor hava sıcaklığını araba. Gördüğünüz gibi çok terledim. Abone olarak ve videoyu beğenerek kanala destek olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım W212 Mercedes videosu başlasın. Arkadaşlar karşınızda şöyle elimde güzel bir Mercedes anahtarlığıyla beraber W212 Mercedes. Şimdi bu arabayı anlatmak için sabırsızlanıyorum ama videonun başında sizlere şunun bilgisini vermek istiyorum. Ben normalde bugün buraya çok daha küçük şehir içi bir otomobil videosu çekmeye gelmiştim. Nissan Micra videosu çekecektim arkadaşlar. Ama ben buradayken, ben geldiğimde bu arabada Çakıroğlu'na yeni geldi. O yüzden aslında Nissan Micra'yı birazcık erteleyip pazar gününe sizlere Mercedes'in videosunu hazırlamak istedim. O yüzden şu anda bu arabayla alakalı biraz spontane bir video çekiyorum. Arabanın paketinden tam emin değilim. Elit paket olduğunu düşünüyorum ama henüz daha netleştiremedik. Kontrol edeceğiz. Ben videonun altına alt tarafa yazacağım. Şimdi ben bu arabayı neden çok fazla merak ediyorum? İsterseniz size bunu anlatayım. E segmenti otomobiller içerisinde çok önemli yeri olan bir araba. Ve ben zamanında bakın çok güzel denk geldi. F10 kasa BMW'de çok fazla tecrübe etmiş birisiyim. Ben bu arabayla çok fazla uzun yola gittim, şehir içerisinde kullandım. Gerçekten çok tecrübe ettim bu arabayı ve hakikaten de çok severim. O yüzden birebir rakibi de tam olarak yanında duruyor arkadaşlar. W212 Mercedes F10 kasa BMW'nin birebir rakibidir. Genellikle bu segmentte otomobil almak isteyenler bu iki araba arasında kalırlar. Hangisi daha güzel gözüküyor derseniz, ya ikisi arasında kesinlikle seçim yapamam. İkisi de oldukça güzel gözüküyor. Sadece F10 sanki böyle biraz daha büyük, biraz daha iri duruyormuş gibi bir hissiyatı var tasarım anlamında. Ama tabii bu arabada segmentinin hakkını veren boyutlara sahip arkadaşlar. Bu araba yaklaşık 4.9 metre uzunluğunda. Yine aslında F10'la hemen hemen aynı boyutlara sahipler. Mercedesler bildiğiniz gibi W124, W210, W211, W212, W213 diye devam ediyor. W124'ü kullandım. W210'u kullandım. W211'i de kullandım.
Sıra geldi W212'ye. Hepsinden de ayrı ayrı keyif aldım bu arada. Ama içlerinde en merak ettiğim araba bu. Neden diyecek olursanız bu arabalar artık Mercedes'in, BMW'nin fark etmez kendi karakteriyle teknolojinin buluştuğu noktadaki arabalar arkadaşlar. Şu anda bizim inceleyeceğimiz araba 2014 model dizel bir W212 ile beraberiz. 4 çeker sistemine sahip 4matic E250 CDI olarak geçiyor. E250 CDI aslında 2.1 motor, yani 2000 motor dizel değil. BMW'nin 20 dizelinden farklı olarak bu araba tam olarak 2143 cc diye hatırlıyorum. Bununla beraber 204 beygir güç üretiyor. 500 Nm torku var. 7.8 saniyede sıfırdan 100'e hızlanıyor. 4matic olması sebebiyle de kalkışlarda kayıp yaşamıyorsunuz. Onun haricinde hava karlı olduğunda daha güvenli bir sürüş vaat ediyor. Bununla beraber performans konusunda da eksik kalmıyor. Bir de bu 250 CDI dediğimiz 2.1 hacmindeki dizel motor performansın yanı sıra aynı zamanda sorunsuzluk da vaat ediyor. Tabii ki de her arabanın motorunda belli bir vadeden sonra sorun çıkartan şeyler olabiliyor. Genel olarak sorunsuz bir motor olduğunu biliyorum. Bu motorlar hakkındaki genel kanı sorunsuz oldukları yönünde. Gelelim arabanın tasarımına. Arkadaşlar bu araba çok güzel duruyor. Mercedes'in 212 kasasındaki tasarımı çok seviyorum. Bir de ben Mercedes'lerde bildiğiniz gibi burada bir yıldızımız var. Bir de burada amblem şeklinde olan kaputa yapıştırılmış şekilde olanları da var. Ben bu tarzda olan yıldızı çok daha fazla seviyorum. Çünkü içeriden baktığınızda bu yıldız direkt olarak gözüküyor arkadaşlar. Hangi oturuş pozisyonuna alırsanız alın o yıldızı içeriden görüyorsunuz. Ve açıkçası insanın onu görmesi gerçekten hoşuna giden bir detay. Burada üstünde Mercedes-Benz yazılı LED farlarımız var arkadaşlar. Hemen altında da Intelligent Light System yazıyor. LED farlarımız var. Sinyallerimiz iki farın ortasında S şeklinde yanıp sönüyor. Gayet güzel. Bu jantlar bence Mercedes E kasalara çok yakışıyor. Lastik ebatlarına da hazır yanına gelmişken bakalım. 225 45 17 ebadında jant lastik kombinasyonumuz var. Aslında 17 enteresan. Normalde 17 biraz daha küçük durur gibi hissetmiştim ama 17'lerle de araba gayet güzel durmuş. 18'i aramadım, öyle söyleyeyim. Önde Petlas var ama arkada Michelin Primus'i varmış arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyelim. Gelelim arka tarafına. Arkadan baktığımızda da bu araba bence kalem gibi duruyor. Ya bu araba biraz F10'a göre, ben F10'u çok severim bu arada arkadaşlar. Sadece tasarım anlamında söylüyorum. Biraz daha zarif duran bir araba. Biraz daha hani kalem gibi derler ya. Bu araba biraz daha kalem gibi duruyor. Alt tarafta iki tane çift çıkış egzozumuz var. Bunlar gerçek egzozlar arkadaşlar. Tabii ki de süspansiyonları vesaire bağımsız, bunları söylemeye gerek yok. Şu anda E segmenti bir Mercedes'le beraberiz. Şöyle anahtarını göstereyim size. Anahtardan Bagajını açabiliyoruz. Arkadaşlar 490 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Aslında E segmenti bir arabada ben 500 litrenin üstünde bir bagaj olmasını beklerdim. Genişlik anlamında problem yaratmaz ama bir Skoda Superb aldığınızda, yani D segmentindeki bazı arabalar daha fazla bagaj hacmi sunuyorlar. O yüzden E segmentindeki bir arabanın daha fazla bagaj hacmi olmasını açıkçası beklerdim. Ama kesinlikle bu da yeterli. Şöyle bir bakalım bagaja. Arkadaşlar bakın, çoğu yerde kaliteyi hissediyorsunuz. Yani kullanılan keçelerde bakın alt tarafta gördüğünüz gibi neredeyse hiç boşluk yok. Her yer kaplı. Şuralarda kaplanmayan yerler görüyorum ama bu arada bakın burada AdBlue tankımız da var. Bir arabanın kaliteli olup olmadığını bagaj kısmından daha net anlarsınız. Yani aslında çok dikkat çekmeyen noktalarda eğer kaliteli şeyler kullanılıyorsa o araba genel olarak kalitelidir. Burada da bu arabanın bagajı oldukça kaliteli gözüküyor. Bagajı kaldırdığınızda burada bir aydınlatmanız var. Gece açtığınızda arkadan gelenlerin dikkatini çeksin diye. Bir de burada gördüğünüz gibi reflektör setimiz var. Şuradan bagajımızı isterseniz şöyle kapatalım. Dikkatimi çeken diğer bir nokta, araba 2014 model ama geri görüş kameramız yok. Tabii ki de park sensörlerimiz vesaire mevcut. Arkalarda. Yere çok yakın duruyor. Özellikle önden böyle bir tık basık gibi duruyor açıkçası. Ama yere yakınlık bu arabaya çok yakışıyor. Aynı zamanda önlerde de park sensörlerimiz var gördüğünüz gibi. Çok fazla uzatmayalım. Bir Mercedes'in olayı kesinlikle yoldayken belli olur. Yola çıkalım. E250 CDI 4matic. Bakalım yoldayken bize neler hissettirecek. Ben de kullanmak için sabırsızlanıyorum. Bu arada bakın bu kombinasyon da çok güzel. Direksiyon böyle vişne çürüğü tarzında. İçeriye hakikaten premium bir hava katıyor. Deri koltuklarımız var gördüğünüz gibi. Hatta yola çıkmadan bir arka diz mesafesine de bakmak istiyorum. Evet, arkaya oturdum. Yani dizlerim ön tarafa değmiyor ama değmek üzere. Baş mesafesi anlamında bir problem yok. Bu arada gördüğünüz gibi çift taraflı bir sunroofumuz var arkada. Burada halojen bir aydınlatmamız var. Koltukların deri kalitesi gayet iyi. Yani araba 2014 model, bunu unutmamak lazım. Buradan bagaja direkt erişimimiz yok. Şunu da şöyle kaldıralım. Heh. Böyle bir bardaklığımız var. Gayet güzel çıktı. Çok karizmatik çıktı bardaklık yerinden. Ortada şaft tünelimiz var. Burada şöyle bir bakın küllüğümüz var. Ön tarafta da yine küllük var. 12 volt çıkışımız var. Arka tarafta hacim yeterli ama yani şu anda ilk hissettiğim şey bence F10'daki iç hacim W212 Mercedes'e göre daha fazla. F10 biraz daha büyükçe bir arabaymış hissiyatı yaratıyor. Bakalım bu hissiyat kullanırken de var mı? Yoldayken daha net anlarız. Ama kapıları o kadar sağlam hissettiriyor ki bakın çok ağır kapıları var ve kapattığınızda sanki kale kapısı kapatıyormuş gibi oluyorsunuz. Arkadaşlar anahtarsız çalıştırmamız yok bu arabada. Kontak biraz fazla dönüyor gibi hissediyorsunuz. Şöyle müziğimizin sesini kısalım. Burada küçük bir bilgi ekranımız var.
Evet. 34,5 derece şu anda dışarısı. Cam açma tuşları mesela biraz deforme olmuşlar. 2014 model, yani yaklaşık 11 yaşında olan bir mercedes bu. Cam açma tuşları biraz böyle deforme olmuş gibi. Ama mesela F10'ların da bu sol tarafta kolunuzu dayadığınız yer çok fazla deforme olurdu. Elektrikli katlanır aynalarımız var bu arada. Buradan böyle katlayabiliyoruz aynalarımızı. Açalım. Otomatik farımız tabii ki de var. Alt tarafta bakın hız sabitlemenin, limitlemenin kolunu görüyorsunuz. Mercedes'lerde bildiğiniz gibi el frenini şöyle frene basalım. Şöyle elinizle bırakıyorsunuz, ayağınızla çekiyorsunuz. Vitesi de böyle koldan bu şekilde D'ye alabiliyorsunuz. Şanzımandan da bahsedelim vites demişken. Arkadaşlar 7 ileri G-Tronic bir şanzımanımız var. Bakın ne olursa olsun yıldızı hep görüyorsunuz. Yıldız asla gözünüzden kaybolmuyor. Ve şu an o kadar konforlu ilerliyorum ki. Bu arada dede güneşin altında kalmış. Yanmıştır büyük ihtimalle. Evet, o Mercedes esnemesi dediğimiz esneme W212'de de var. Yani ilk Mercedes'le tanışmam sanırım Alican abinin W210 Mercedes ile olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. O arabayı kullandığımda hissettiğim bir duygu vardı arkadaşlar. Hani o böyle kasanın yolun şeklini alarak ilerlemesi o arabada, hani bazı arabalarda bunu hissediyorsunuz. Özellikle hani böyle uzun arabalarda bunu daha çok hissediyorsunuz ama ilk olarak en çok hissettiğim araba W210 Mercedes'te böyle yolun şeklini ala ala ilerliyordu araba gerçekten. Ve merak ettiğim konu da yıllar geçtikçe, kasalar yenilendikçe acaba o hissiyat ortadan kaybolmuş mudur hissiyatıydı. Şimdi şu ana kadar hissettiğim bu arabada hala o benim yıllar önce W210 Mercedes'te hissettiğim hissiyatlar aynı şekilde devam ediyor. Tabi birazdan daha da iyi anlarız. Daha yola yeni çıktık. Birazdan daha da netleşir bizim için. Ama ilk intiba olarak aynı hissiyatların devam ettiğini hissediyorum ben şu anda. O böyle esneye esneye, yoldaki engebelerin şeklini ala ala ilerleme bu arabada aynı şekilde devam ediyor gibi gözüküyor ve ben bunu, yani bir arabanın eski kasasında vermiş olduğu, aslında onu kullanıcılara tanıtan temel özelliklerini yıllar sonra da içinde barındırması, yani karakterine sadık bir şekilde üretimine devam etmesi beni çok mutlu eden bir detay.
Bu arabada da açıkçası bence aynı şekilde devam ediyor. Yani bir Mercedes'i Mercedes yapan kesinlikle zaten bence konforu. Bu araba 204 beygir, 204 PS, yani 150 kW, 204 PS'e denk geliyor. 4MATIC. Bunun F10'daki karşılığı 525 X-Drive olarak düşünebiliriz. O 218 beygirdi. Ağırlık olarak 1800'ler civarında bir ağırlığı var. Bu ağırlığı 7.8 saniyede sıfırdan 100'e çıkartmak da bu arada güzel. Arabanın kilometresi 189.000, yani şu anda 190.000 kilometrede bir Mercedes kullanıyoruz. Lastik basınç ikazımız yanıyor. Ben kontrol ettim, dışarıdan bir baktım lastiklere, bir problem göremedim bu arada. Güzel, burada kırmızı ışığa gelmemiz güzel oldu. Şu anda arabanın motoru sıcak. Çekim esnasında da rölantide çalıştı. Güzel yağlandı. Yani aslında motor sıcaklığı ideal koşullarda. O yüzden burada bir sıfırdan kalkabiliriz. Şimdi bir kalkış yapalım. Asfalt kalitesiz olmasına rağmen 4MATIC gayet güzel kaldırdı arabayı. Arkadaşlar sanki araba, anlatacağım birazdan. Şu virajda dönelim. <laughs> Farklı. Arkadaşlar bu araba kesinlikle sürücüsüne olan biteni hissettirmemek ya da minimalize ederek vermeye programlanmış. Yani tamamen aslında sürücüsünün konforunu düşünen bir araba olduğunu şurada çok daha net hissettim. Bir, kickdown tuşuna kadar bastım ilk kalkarken. Araba gayet güzel hızlandı. Kadranda bunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama güzel hızlanmasına rağmen içeride sarsıntılı bir hızlanma olmadı. İkincisi, viraj dönerken orası böyle çok stabil bir viraj değil. Virajın içerisinde yolda bozukluklar vesaire var. Sanki kayacakmış gibi bir hissiyata kapıldım ama bunu bana hiç yansıtmadı. Yine içerideki konforu bozmadı. Sanki aslında böyle asfaltın üstünde değil de, arabayla değil de sanki böyle tekneyle gidiyormuşuz gibi bir hissiyat verdi. Olan biteni size hissettirmemeye yönelik bir yapısı var bu arabanın. Mesela BMW'den en çok, yani F10'dan en çok ayrılan noktası o. F10 da konforlu bir araba. Sonuçta E segmentinde olan bir araba ama o biraz daha size hissettiriyor olanı biteni. Bu araba genelde Abi sen keyfine bak. Hızlı gitmek istiyorsan git. Bir şey anlamasan da olur. Ben senin için her şeyi hallediyorum. Sen konforuna bak, keyfine bak modunda devam ediyor. Bu arada böyle şehir içindeyken donanımlarından birazcık bahsedelim. Burada bir bilgi ekranımız var. Hemen şurada Audi'lerdeki MMI gibi düşünebilirsiniz. Hemen buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şurada Eco modu aktifmiş. Eco modunu kapatalım. Arabayı çalıştırdığımızda Eco moduyla başlamış olması enteresan. Yani şu ana kadar Eco modunda kullanıyormuşuz aslında. Hemen bu tuşun sol tarafında modlarımız var arkadaşlar. Buradan şanzımanı Sport'a da alabiliyoruz. Ona da birazdan bakarız. Koltuk ısıtmalarımız var gördüğünüz gibi. Burada çok klasik bir saatimiz var. Ben böyle detayları çok seviyorum. Bu Passat'ta da vardı böyle yuvarlak bir şekilde. Ya bunların devam etmesi çok hoşuma gidiyor. Bakın bundan bahsediyorum. Umarım kameraya yansıyordur. Böyle esneye esneye yolun şeklini ala ala engebelerin üstünden geçiyor ki araba yere çok yakın gözükmesine rağmen. Hakikaten dışarıdan araba yere çok yakın gözüküyor. Çift taraflı açılan bir kol dayamamız var. İçi yine kaplı. Bakın şurayı şöyle açıyorsunuz. Çift kademeli burası. Biraz daha açtığınızda küllük ve çakmaklığı var. Şöyle itiyorsunuz. Bir kademe geliyor. Eğer hızlı gelirse şurada bir durup yavaş yavaş sanki süspansiyonluymuş gibi kapanıyor. Kapıların dipleri, kapı içi gözlerin diplerinde de yine bir kaplama mevcut bu arada. Şu sanırım bakın şu parça W210 Mercedes'te de arka tarafta vardı. Park sensörünün seviyesini gösteriyor. Ondan emin olmak için park ederken tekrardan bir bakarız. Gaza dokunduğunuzda torku hissediyorsunuz. 500 Nm torku var arabanın. 500 Nm tork da gerçekten güzel bir tork değeri arkadaşlar baktığınız zaman. Arkadaşlar bugün aksilikler peşimi bırakmıyor ya. Kamera çok ısındı. Önü hatta buğu yaptı. Çok enteresan. Hava çok sıcak evet ama ilk defa da böyle bir şey yaşıyorum. Formatik. Çok keskin bir viraj bu arada. Aa, gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Çok stabil. Klimamız da bu arada açık. Anca soğutuyor şu anda içeriği. Ama bu araba kesinlikle bu tarzda açık yollarda, ana yollarda veya uzun yolda çok keyifli olur. Şu anda 110'la gidiyorum. Bakın viraja girdim. Konforlu olmasına rağmen çok fazla yatma hissiyatı yok. Spor aldım. Spor alır almaz şanzıman hemen bir vites küçülttü.
Gayet güzel ya, bu arabayla böyle uzun virajları dönmek ya da biraz yüksek süratteyken viraj dönmek çok keyifli arkadaşlar. Şimdi 80'den bir bastım. Hızlanmasını da görelim. Bakın 140 oldu, 150 oldu. Muazzam. Yalnız bu Mitsubishi Carisma kamyondan daha yavaş gidiyor. Da enteresan. Arabanın performansı gayet yeterli. Hatta arabanın performansı gayet iyi arkadaşlar. Şuradan soldan çıkalım. Bastığınız zaman 160, 170, 180'e kadar ki hatta daha da yüksek süratlere kadar gidebileceğini çok net bir şekilde hissettiriyor. Yol çok müsaitse diyeyim. Eğer isterseniz ya kadranın sonunu, eğer limitör yoksa, limitör var mıdır bunlarda bilmiyorum. Limitör yoksa rahatlıkla kadranın sonunu görecektir. Bunun yanında tüketime bakalım. Şu anda 10 litre yakıyor. Ben biraz tabii dengesiz kullanıyorum. Basıyorum, çekiyorum. Biraz dengesiz olabilir ama yani 2 tona yakın bir ağırlık. 204 beygir, 7.8 saniye 0-100. Aslında hani çok yüksek bir tüketim değeri değil. Evet ama diyorum ya işte F10'da 20 dizel motordan bahsediyordum ya. İşte 20 dizel aldığınız zaman çok daha ekonomik gidiyorsunuz. O 6 litrelerle 7 litrelerle falan geziyor. Tabii burada motor hacmi de daha fazla. 25 X-Drive ne kadar yakıyordur çok net bilmiyorum. Ama sakin kullanırsanız bence bunun ortalaması 8 litre civarında olur. Hani bu şu anda test ortalaması gibi düşünebilirsiniz. Bir de 4MATIC hakikaten yani 4 çeker çok güzel bir sistem arkadaşlar. 4 çeker olduğu zaman bir araba çok güven veriyor. Mercedes'i Mercedes yapan şey kesinlikle sürüş konforu.
Ama işte hep bir algı vardır ya, hani bir araba ne kadar konforluysa aslında güvenlik olarak da, özellikle aslında yol tutuşu olarak da o kadar zayıflar gibi bir algı vardır ya. Çünkü yumuşak araba yatar, eder, dönmez. Mercedes'te işte böyle bir şey yok. Mercedes hem güvenli, yola çok iyi basıyor, hem de süspansiyon konforu açısından böyle esneye esneye yumuşak yumuşak devam edebiliyor. Yani konfor ve yol tutuşu aynı anda verebiliyor. İşte bu ikisini aynı anda verebildiği zaman zaten insanlar tarafından çok sevilmeye başlıyor. Bu arabanın sevilmesinin kesinlikle temel noktası sadece konfor değil, konforun yanında güveni de özellikle yol tutuşu anlamında verebilmesi. Ve bakın araba nasıl hızlanıyor ama hiç belli etmiyor. Yani motor sesi içeriye gelmiyor. Biliyorsunuz yani dizel sonuçta ses gelmesi lazım. Resmen tırmalıyor şu anda. Çok dik bir yokuş çıkıyorum. Resmen tırmalıyor. 2000 devrin üstüne neredeyse hiç çıkmasına gerek bile kalmıyor. Motor twin turbo. Yani tork devir bandına çok güzel ayarlanmış. Araba 2000 devrin üstüne hiç çıkmadan çoğu yerde tırmalıya tırmalıya gidebiliyor. Bir de 4 çeker de size eşlik ettiği zaman sıfır patinaj. İçeriye motor sesi de gelmiyor. Bütün bunlar kaliteli bir sürüş vermiş oluyor arkadaşlar. Eksik olarak ne söyleyebilirim? 10 yaşında bir araba. Biraz trim sesi böyle ufak tefek duyuyorum. Yıllanmışlık var. 190 bin kilometrede şu anda. Bu arada biz bunu spordan çıkaralım tekrardan. Yani 190 binde olduğu için normal karşılanabilir ya da belki hani içeride hareketli parçalar da olabilir. Emin değilim. Arabanın içinde belki hani gözlerde bir yerde ses çıkartan hareketli parça da olabilir. Ama bakın şu geçişi hissetmeniz lazım. Samimi söylüyorum. F10'dan daha iyi geçiyor buralardan. Ama F10'da da kesinlikle E segmenti bir 5 serisi de olsa orada sürücüye daha çok şeyler hissettirdiğini çok net bir şekilde anlıyorsunuz. Bu araba hissettirmiyor. Ama bunun da olayı hissettirmemek zaten bence. Çok iyi gidiyor, gittiğini hissettirmiyor. Gayet güzel dönüyor, döndüğünü hissettirmiyor. Bakın yolu tırmalıyor. Kadran gözümün önünde yukarıya doğru gidiyor ama içeride sadece şöyle bir iç çekilmesi oluyor biraz. Yumuşak olmasına rağmen de virajdayken sanki karakteri değişiyor ve araba yatıp sizi korkutmuyor.
Gayet güzel. Ama biraz klişe gibi gelecek. Ama bence doğru. Hakikaten ben arabayı çok sevdim. Yine de çok fazla bana hitap etmiyor arkadaşlar. Yani bu kadar beni yoldan soyutlamasına gerek yok. Belki hani böyle biraz daha 40 yaşına geçtiğim zaman aradığım şey bu olabilir. Ama şu anda aradığım şey bu değil. Evet, çok güzel, çok kaliteli. Ben biraz daha yolu hissetmeyi tercih ediyorum ya. Çünkü heyecanlanmıyorum böyle olduğu zaman. Ama tabii konfor isteyen varsa W212 kesinlikle bu işte çok iyi arkadaşlar. Bakın dip gaz yaptım. Kadran nasıl yukarıya doğru çıkıyor ama içeride bana o kadar ciddi hızlandığını hissettirmiyor. Şimdi şöyle tekrar otoparkımıza park edelim. Arkadaşlar bu videodan böyleydi. Kusura bakmayın, biraz aksilikler oldu. Kameradan yana da bazı aksilikler yaşadım. Umarım keyif almışsınızdır. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle.